Arkadaşlar bir tane ufak yavru var. Dişi adayı. En öndeki. Gerisi kuşların anaç hep. İskenderunlar hepsi birbirinden güzel. Şöyle dikkatli bir şekilde bakabilirsiniz. Hepsi üst düzey kalite. Soyu yurt dışından gelme kuşlar arkadaşlar. Kalite isteyen buyursun. Bunlar da düz beyaz renkte yavru gelebiliyor. Sarı alaca da gelebiliyor. Çikolata alaca da gelebiliyor. Şöyle şu ikisini görebilirsiniz tatlı renkte. İki tane daha var şurada. İncelemek isteyen hepsine bakabilir.